Dokuzuncu sorudayız. Ömer ile Hamza'nın bugünkü yaşları toplamı otuz beştir. Diyelim ki Ömer'in yaşı M olsun, Hamza'nın yaşı da arkadaşlar N olsun. Bugünkü yaşları toplamı dediğine göre M artı N eşittir otuz beş diyeceğiz. Ömer Hamza'nın bugünkü yaşındayken, yani geçmiş bir zamandan bahsediyoruz. Dolayısıyla hepsinden x'i çıkartıyorum. Neymiş arkadaşlar? Ömer Hamza'nın bugünkü yaşındayken, yani bu ifade neye eşit? Hamza kaça eşitmiş? Hamza da yedi yaşına eşitmiş. Burada sonradan eklediğimiz x'leri çekeceğiz. Eksi x'i karşıya atarsak bunu bu tarafa atın. Ne geldi x dediğimiz değer? M eksi n geldi. Aynı şekilde burada yer değiştirirsek x dediğimiz değer ne geldi? N eksi yedi geldi. Dolayısıyla x'i saymazsak arkadaşlar şuradaki denklemde ne geliyor? N'yi bu tarafa atarsak m eksi iki n eşittir eksi yedi geliyor. Peki bizden ne istiyor? Ömer'in bugünkü yaşını. Ömer bugün kaç yaşında? M yaşında. Dolayısıyla üstteki denklemi iki ile çarpacak olursak iki M buradan, M de buradan üç M geldi. iki N eksi iki N bunlar gitti. iki ile otuz beşi çarptık yetmiş. yetmişten de arkadaşlar yediyi çıkartacak olursak altmış üç. Demek ki bu adam genç bir delikanlıymış. altmış üçe bölecek olursak Diyarbakır ilimizin plakası olan yirmi biri bulmuş oluruz.